Covid on dokuz salgını nedeniyle sokağa çıkma yasağı ilk kez bir halk talebi olarak gündeme geldi. Peki siyasetçiler bu talebe neden direniyor? Piyasayı insan hayatının önüne koydukları için. Sokağa çıkma yasağı uygulayan bir devlet bunun getireceği ekonomik yükü karşılamak zorunda. Katı kapatma önlemleri ülkenin ekonomisini ciddi bir zarara uğratabilir. Hem bu zararı göze almak hem de bunun getireceği maliyetleri yüklenmek zorundasınız. Üstelik sokağa çıkmadığı anda kendinin ve ailesinin hayatını devam ettiremeyecek çok geniş bir emekçi grubu da var. Bu kişilerin düzenli bir gelir akışına sahip olmasını da garanti etmek zorundasınız. Sokağa çıkma yasağı uygulayabilmek hem güçlü bir ekonomiyi hem zaten görece iyi işleyen sosyal devlet mekanizmalarını gerektiriyor. Bu açıdan iş gücünün yapısı, üretimin dağılımı gibi pek çok faktör var. Örneğin Çin, Wuhan'da çok katı bir sokağa çıkma yasağı uyguladı ama bu yasak Çin'deki üretimin ademi merkeziyetçi yapısı yüzünden ekonomiyi daraltsa da büyük bir krize sokmadı. Oysa üretimin ve ekonominin neredeyse tek büyük bir kentte yoğunlaştığı Avrupa ya da Türkiye ekonomileri için durum aynı değil. Aslında test yapmamak, sonuçları açıklamamak, vaka yerlerini açıklamamak, kendi O halinizi ilan edin demek devletin bir belirsizlik stratejisi. Belirsizlik siyasal iktidarlara çok ciddi bir alan açıyor. Belirsizliğin bir iktidar stratejisi haline gelmesinin bir nedeni, bireysel risklerin ulusal sınırlar içinde kamusal olarak karşılanması ilkesine dayanan refah devletini yok eden politikalar. Bu politikalar devletin, yöneticilerin toplumla kurduğu ilişkiyi bir risk yönetimi ilişkisi olmaktan çıkarıp bir belirsizlik ilişkisi haline getirdi. Devlet aslında bireylere başına ne geleceğini bilemem ama başına gelebilecek her tür şeyi bilmek ve karşılamakla sen yükümlüsün dedi. Yani risk bireyselleşti ve özelleşti, kamusal olmaktan çıktı.